Bundan sonraki süreçte denemelerdeki matematik netlerimizin ne oranda olması gerekiyor? Gelin beraber bakalım. Öncelikle başlangıç konuları olan çarpanlar, katlar, üslü ifadeler ve kareköklü ifadelerin matematikten çıkan soruların neredeyse yarısını kapsadığını unutmayın. Şu ana kadar olduğunuz denemelerin tamamı bu konular üzerinden geldiği için ve bu konuların da soru çeşitliliği çok fazla olduğu için eğer yeterince soru çözmediysen, yani yeterince soru kalıbı görmediysen başlangıçtaki deneme netlerinin düşük olması gayet normal. Peki bundan sonra ne olacak? Yeni konuları öğrenmeye başladıktan sonra sarmal denemelerdeki geçmiş konuların soru sayıları ister istemez azalacak. Yani aslında yavaş yavaş L G S formatına tam olarak dönüşecek. Dolayısıyla ilk başlarda detay şekilde sorulan sorularla çok fazla karşılaşmayacaksın. Ve ilk başlardaki konularda artık eskisi kadar zor gelmemeye başlayacak. Bu noktada pes etmezsen netlerinde ciddi bir artış yaşayabilirsin. Ama altını çizelim, pes etmezsen. O zaman son bir tavsiye. Farklı kaynaklardan farklı soru çeşitlerini mutlaka görün ki denemelerde çıkacak sorularla alakalı daha önce ben bu tarz bir soru görmedim demeyin. Ha bu arada özellikle Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu örnek soruları ve L G S'de çıkmış soruların konulara göre çözülmediğini hala duyuyoruz. Bu gerçekten beni çok şaşırtıyor. Bakın hep söylüyoruz, Milli Eğitim Bakanlığı'nı bir öğretmen olarak kabul edin. Onun soru sorma stilini kesinlikle öğrenmek zorundasınız. Bir defa değil, birkaç defa çözeceksiniz zaten çıkmış soruları. O yüzden eğer çözmediyseniz mutlaka bu soru çözümlerinde ihmal etmeyin diyorum. Bu ve benzeri videoların devamı için takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.